Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün şahane bir makarna tarifi ile karşınızdayım. Çok lezzetli sebzeli tavuklu makarna yapacağım. Öncelikle makarnalarımızı haşlayarak başlıyoruz. Makarnalarımı haşlamak için uygun bir tencereye suyumu koydum ve kaynamaya başladı. Kaynadıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Daha sonrasında şöyle çubuk makarnalarım var. Makarnalarımı ilave ediyorum. Çubuk makarna kullandım ben. Dilerseniz farklı makarna çeşitlerinden kullanabilirsiniz. Makarnam haşlanırken diğer malzemelerimi hazırlayacağım. Sebzeli sosum için şöyle bir parça tavuk göğsüm var. Tavuk göğsümü şöyle uzun uzun olacak şekilde doğruyorum. Biz severek tüketiyoruz. Çok lezzetli bir makarna tarifi. Mutlaka sizlerin de denemesini tavsiye ederim. Tavuklarımı doğradıktan sonra diğer sebzelerimi doğruyorum. üç adet yeşil biber, bir adet kırmızı biber, iki adet domatesim var. Biberlerimi de aynı şekilde uzun uzun doğruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi domateslerimi doğruyorum. Domateslerimin kabuklarını soyuyorum ilk önce. Daha sonrasında küp küp olacak şekilde doğruyorum. Şimdi doğramış olduğum sebzelerimi soteleyeceğim. Şöyle tavama az bir miktarda yağ koydum. Daha sonrasında içerisine tavuklarımı koyuyorum.
Tavuklarımı suyunu salıp çekinceye kadar pişiriyorum. Tavuklarımı fazla pişirmeyeceğim çünkü diğer sebzelerle de pişecek. Şimdi yeşil biber ve kırmızı biberimi koyuyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Diğer baharatlarımı ilave ediyorum. Bir buçuk tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da kekik ilave ediyorum. Sizler dilediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Baharatlarımı birbirine özleşene kadar şöyle hafif karıştırıyorum. Daha sonrasında pişmeye bırakacağım. Sebzelerim ve tavuklarım tamamen olana kadar pişiriyorum. Sebzelerim pişerken makarnamı kontrol ediyorum. Evet arkadaşlar, makarnalarım da pişti. Ocağımın altını kapatıp makarnalarımı süzebilirim. Şöyle sebzelerimi hafif soteledim. Son bir kez karıştırıp içerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağı koyuyorum. Tereyağımı koyduktan sonra içerisine bir yemek kaşığı da salça ilave ediyorum. Doğramış olduğum domateslerimi ilave ediyorum. Ve sebzelerimle salçam iyice özleşene kadar kavuruyorum. Sebzelerimi güzelce kavurduktan sonra içerisine bir su bardağına yakın su ilave ediyorum. Ve dört beş dakika kadar daha pişiriyorum.
Sebzelerim güzelce piştikten sonra içerisine makarnamı ilave ediyorum. Makarnam ve sebzelerim birbiriyle özleşene kadar karıştırıyorum. Son birkaç kez daha karıştırıp makarnamız hazır hale geliyor. Evet arkadaşlar, makarnam pişti. Şimdi servis için tabağıma alabilirim. Bugün sizlere sebzeli tavuklu makarna tarifi verdim. Umarım beğenirsiniz. Bana destek olmak için videolu paylaşımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.